Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Deontay Wilder ve Luis Ortiz ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Deontay Wilder ve Luis Ortiz dün bir televizyon programında yüzleştiler. Tabii ki ilk maç konuşuldu. İlk maçtaki o kritik an soruldu. Her iki taraf ilk maçı değerlendirdi. Rövanş maçında neler olacak? Bununla ilgili de açıklamalarda bulundular. Tabii ki ben açıklama bölümünde videonun 3 tane link paylaşacağım değerli arkadaşlar. O linklerden siz de haberin orijinalini oradan izleyebilirsiniz. Tabii orada neler soruldu, ben onları size kısaca aktaracağım. Sunucu hadi dedi, rövanşı konuşalım. Stratejileriniz neler olacak? Bu sefer fark olacak mı diye ilk önce Ortiz'e sorular sordu. Neler yapacaksınız bu maçta diye. Ortiz de King Kong geri geldi, King Kong geri geldi ve bu adamı gerçekten yok etmek istiyorum. Ben kazanmak için geliyorum. Bu maçta çok daha güçlü olacağım. İşte benim stratejim budur dedi. Ve Ortiz'e ikinci bir soru geldi. Dedi ki yani genelde insanlar dedi, boks hayranları senin birinci roundda knockout olacağını konuşuyorlar. Buna ne diyeceksin? Buna bir söyleyeceğin bir şey var mı diye bir soru geldi. Ortiz de yani böyle şüpheleri olması dedi mümkündür. Ya o beni knockout edecek ya da ben onu knockout edeceğim. İnsanların dedi konuştuğu gibi dedi bu kadar çok kolay bir iş değil aslında bu dedi. Ben bu sefer kolay knockout olmayacağım diye devam etti. Tabi bu arada Deontay Wilder'a soruldu. Deontay Wilder'a sen neler düşünüyorsun? Birinci veya ikinci roundda knockout gelecek mi? Knockout'la bitecek mi bu bir ve ikinci roundlarda diye bir soruya. Deontay Wilder, ben spor yaparak büyüdüm. Yeterince sporda emek harcadığıma inanıyorum. İnsanlar benim nasıl konuştuğumu, nasıl düşündüğümü bazen anlamıyorlar. Ortiz'in önünde çok büyük bir sınav var. Ben bunu biliyorum dedi ve devam etti. Deontay Wilder, ben ilk maçla ilgili görüşlerimi zaten daha önce söylemiştim. İlk maç günü çok büyük bir şekilde, ciddi bir şekilde gribal enfeksiyonum vardı. Hatta ringe yürürken tünelde dahi çok yoğun bir şekilde balgam çıkartıyordum. Ve buna rağmen oyun planımız iyiydi. Kondisyonum da hasta olmama rağmen gayet iyiydi dedi. Ama dedi bu rövanş maçımızda sağlığım çok daha iyi. Kendimi çok daha güçlü hissediyorum ve elbette dedi daha ağır olarak geleceğim. Evet, birinci veya ikinci roundda knockout olabilir. Ring dışında her şeyi konuşabiliriz. Konuştuklarımız ve hissettiğimiz enerjimiz acaba ring içinde nasıl olacak? Tüm bunları hep birlikte göreceğiz. Psikolojik olaraktan şu anda kendimi çok güçlü ve sağlıklı hissediyorum. Bu maçta şampiyon benim. Ben bir savaşçıyım. Kral benim. Sürekli bunları söyledim. Yine aynı şeyleri söylüyorum dedi. Tabi sunucu Ortiz'e döndü. Deontay Wilder'ın gözlerine bakaraktan ona bir mesaj vermek istiyor musun dedi.
Ortiz de rövanş maçı önceki gibi olmayacak. Ben o günden beridir Wilder'la yiyorum, Wilder'la uyuyorum. Kafamın içinde Wilder'dan başka hiçbir şey yok. İlk maç gibi kesinlikle olmayacak. Wilder'a mesajım, ona selam veriyorum ve ailesine de selamlarımı gönderiyorum dedi. Her anım Wilder ile birlikte, psikolojik olaraktan tamamen hazırım. Ben Wilder'ı kafamda zaten bitirdim. Bir askerin ne yapması gerekiyorsa ben de onu yapacağım. Tüm bunları yapmazsam eğer saygıyı hak edemem. Böylelikle bu maça da zaten hazırlanamazdım dedi. Wilder'ın iradeli ve güçlü biri olduğunu biliyorum. O kemeri tutabilmek için elinden gelenin en iyisini yapacaktır. O gün geldiğinde o kemeri sıkı sıkı tutsun çünkü ben geliyorum ve o kemeri ondan alacağım dedi. Bu sefer kesinlikle de bir mazeret olmayacak dedi arkadaşlar. Sunucu Deontay Wilder'a döndü. Konuşmaları duydun. Rakibin de seninle aynı şeyleri söyledi. Sen neler söyleyeceksin diye Deontay Wilder'a sordu. Deontay Wilder çok fazla söyleyecek bir şey yok. Bundan sonra artık aksiyonu yapacağız. Ben Ortiz'e bir dövüşçü olarak, bir baba olarak, bir aile adamı olaraktan ona büyük saygı duyuyorum. Ben bu maçı kazanacağım. Bu savaşı 23 Kasım'da kesinlikle kazanmış olacağım. Ortiz'in de tabii ki konuşmalarını dinledim. Onun ne kadar ciddi ve mücadeleci olduğunu görüyorum. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Bu maçın olduğu günü gerçekten dört gözle bekliyorum dedi. Sunucu Ortiz'e sen neler söylemek istiyorsun? Ortiz de knockout. Yani bu maçı dedi ya o knockout'la alacak ya da dedi ben knockout'la alacağım dedi. Tabii ki burada da Wilder yine purely dedi. Yani katıksız, kesinlikle öyle olacak gibi açıklamada bulundu. Tabii ki yine aynı videoda arkadaşlar iki parça paylaşmışlar bu videoyu. Yine aynı videoda sorular yine devam ediyor. Wilder'a tekrardan soruldu ilk maçla ilgili. İlk maçta yapmak istediklerimin tümünü yapamadım. Ortiz gerçekten isabetli ve etkili yumrukları olan bir boksör. İnancıma göre o an aklıma daha önce yaptıklarım geldi. Çünkü ben her defasında yumruk attığımda Ortiz yumruklarıma yumrukla karşılık veriyordu. Dikkati çok iyiydi. İlk defa benim yumruğuma yumrukla karşılık veren birisi oldu. O anda kendimdeydim, ringdeydim, ringde olduğumu biliyordum. Böyle zor bir andan sonra tekrardan buradayım ve kemerimi tekrardan ortaya koydum. İşte gerçek şampiyonlar böyle yapar dedi. Tabi burada arkadaşlar biliyorsunuz 7. rounddaki o kariyerinin belki de en zor anını anlatıyor. Böyle bir riski almama rağmen tekrardan dedi ikinci bir maçı yapıyoruz. Zaten dedi gerçek şampiyonlar da bunu yapar dedi ki burada haklı. Çünkü Deontay Wilder'a hep rakip seçiliyor deniliyor ama arkadaşlar Luis Ortiz öyle hiç hafife alınacak bir boksör değil. Burada Deontay Wilder'a hak veriyorum.
Bu rövanş maçını yaptığım için bana deli diyorlar. Olsun desinler. İkinci maçımızı dört gözle bekliyorum. Bu rövanş maçı muhteşem olacak. Bu maçta birimiz kesinlikle knockout olacak. Ben zaten beynimde bu maçı knockout'la alacağımı bitirdim dedi arkadaşlar. Sunucu Ortiz'e döndü. Deontay Wilder'ın söylediklerini duydun. Buna sen neler söyleyeceksin dedi. Ortiz de iki adam ringe çıkacak ve dövüşecek. İki en tehlikeli adam. Birisi o, birisi de benim dedi. Belki bu ünvan bana geçecek. Belki de Wilder halen daha dünya şampiyonu olarak kalacak. Ama bu maç ağır siklette çok büyük bir savaş, çok büyük bir cephe dedi arkadaşlar. Daha sonra sunucu Wilder'a döndü. Ortiz de dedi tıpkı senin gibi düşünüyor. Bu arada dedi ilk maçtaki o 7. round olayınız vardı. Ortiz orada ne kadar yaklaşmıştı kazanmaya? Seni knockout edecek miydi? Neydi durum? Kariyerinin bu en çok tehlikeli olan anını bu masada bizlere anlat dedi. Wilder'da 7. roundda ben iyiydim. Hatta kendimle sürekli konuşuyordum. Yanımda olsaydınız beni duyabilecek derecede sesli düşünüyordum gibi söylemiş. O anda halen daha Ortiz'den gelen sert yumruklardan kaçındığımı görüyorsunuz. Bunu hepiniz gördünüz zaten. Bu halimi hakemin de görmesini istedim diye bir açıklamada bulundu. Yani hakem bir anda maçı durdurup saymasın diye hakeme de hala daha kendinde olduğunu bildiren konuşmalar gönderiyormuş arkadaşlar maç anında. Tabi ring dışında izlediğinizde olayın sanki Ortiz beni neredeyse işte durduracak, knockout edecek gibi olduğunu görüyorsunuz ama inanın ring içinde hiç öyle bir durum yoktu dedi. Tabi bu arada Ortiz'e döndü. Ortiz dedi sen bu konuda neler söyleyeceksin? Ortiz de hayır hayır dedi. Kesinlikle o gün gerçekten bir kabus gibiydi. Oradaki doktor. Aslında dedi o doktoru da knockout etmeliydim orada. Çünkü biz dedi orada dövüşe devam etmeliydik. Kesinlikle dedi böyle bir ara verilmemeliydi dedi. Tabi sunucu Wilder'a döndü. Dedi ki işte o 8. roundun dedi başında işte doktor kontroller oldu. Senin burada işte zaman kazandığını konuşuyor bazı hayranlar ve boks camiasındaki olan insanlar. Buna ne diyeceksiniz dedi. Wilder da yani dedi şimdi orada dedi 2 saniye bir dedi zaman kaybı var. 2 saniyede zaten dedi hiçbir şey yapamazsınız. Boksör olanlar bunu bilirler. 2 saniyede dedi hiçbir şey düzelmez dedi. Bu arada Luis Ortiz hemen lafa atladı. Dedi ki evet evet dedi tabii ki dedi hiçbir şey olmaz. Çünkü ben dedi daha önce de söyledim. Kimse o anda araya girmeyecekti. Bizim dövüşmemize devam etmemiz gerekiyordu ama etmedik dedi değerli arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burası yüzleşme programıydı değerli arkadaşlar. Yüzleşmede böyle bir 8 dakikalık bir videoydu. Ben bunları sizlere aktardım. Tabii daha sonra Deontay Wilder yine bazı önemli açıklamalarda bulundu. Bir başka videoda 20 dakikalık o video ama Ben o videonun önemli yerlerini aldım. Kariyeriyle ilgili 6 yılı varmış değerli arkadaşlar. Bu arada Joshua ve Andy Ruiz maçıyla ilgili konuştu. Tyson Fury'den konuştu. Bunları sizlere aktaracağım. Tabii ki ilk olaraktan Luis Ortiz'den başladı yine. Yani dedi top 10'daki boksörlerin hiçbirisi onunla dedi dövüşmüyor. Ona dedi ikinci kere böyle bir şansı ben verdim dedi Deontay Wilder. İlk maçta neler yapmadım? İlk maçta öyle sanıyorum ki yeterince jablarımı kullanmadım. Bu maçta ayaklarım daha iyi bir pozisyonda olacak ve daha iyi bir şekilde dedi olacağım. İlk maçta çok sert, keskin hareketlerimi fazla yapamadım. Çünkü Ortiz dedi solak bir boksör ve istediğim açıları istediğim anda bir türlü yakalayamadım. Bunu dedi zaten hepimiz biliyoruz dedi arkadaşlar. Kondisyon olaraktan da gerçekten hasta olmama rağmen iyiydim. İkinci maçımız çok daha iyi olacak dedi. Tabi bu arada ben önümüzdeki 6 yıl içerisinde kariyerimi tamamlamayı düşünüyorum. Daha önce kariyerimde neler olacağıyla ilgili bir fikrim yoktu. Bazı testleri geçmemiz gerekiyordu ve biz birçok testleri dedi geçtik ve buralara kadar geldik. Çok planlar yapan birisi değilim ama artık kariyerimde belli bir yere geldiğim için insan olarak ister istemez planlar yapmak zorunda kalıyoruz. Enerjim olduğu müddetçe yapabildiğim her şeyi yapmak istiyorum dedi ve ben ağır siklete çok mükemmel bir heyecan kattım. Yaptığım maçlara baktığınızda dramatik ve yok edici nakavtlarımı görüyorsunuz. Benim bu arada diyor aynı zamanda <clears throat> film yıldızı olmaya karşı da büyük bir tutkum vardı. Hep bir filmde oynamak istemişimdir. Bununla ilgili de işte ciddi teklifler gelirse bunları değerlendirecekmiş. Biliyorsunuz zaten sıklıkla tüplü dalışlar yapıyorum. Daha büyük okyanuslarda bu dalış tekniğimi de geliştirmek istiyorum. Suyun altında olmak bambaşka bir duygudur dedi. Elbette bu süre içerisinde çocuklarımızın büyüdüklerini göreceğiz. Onların büyüdüklerini görmek bize büyük mutluluk veriyor dedi. Joshua ve Andy Ruiz maçı soruldu. Ben dedi Andy Ruiz maçı yani rövanş maçını yapanla bir maç düşünüyor musunuz gibi bir soruydu aslında bu. Dedi ki ben Andy Ruiz'le maç yapmak isterim. Elbette bu maçın dedi rövanşı da olacak. Dolayısıyla dedi Andy Ruiz'le iki maç yapmayı çok istiyorum. Benim Ruiz'le olacak maçım Joshua Ruiz maçından çok daha büyük bir maç olacak. Ruiz'in zaten ilk maçı nasıl aldığını hepiniz biliyorsunuz dedi. Tabi bu arada Joshua sorusu soruldu. Biz dedi Joshua ile defalarca denememize rağmen onunla maç yapamadık. Boks hayranları da bu maçın olmasını çok istiyor. Kemerleri birleştirip sadece bir yüz, sadece tek şampiyon olmasını çok istedik. Ama dedi olmadı. Bizler yetişkin insanlarız. Bizler profesyonel gladyatörleriz. Benim oyun oynayacak hiç vaktim yok.
Andy Ruiz'le maç yapmamız çok daha kolay olacaktır. Bu maçı yapmak için fazla bir emek sarf etmeyeceğiz. Çünkü zaten Andy Ruiz de bu maçın olmasını çok istiyor. Bu arada Andy Ruiz Meksikalı ve burada Amerika'da da çok fazla Meksikalılar var. Büyük hayran kitlesi var. Gerçekten o gece muhteşem bir gece olacak dedi. Tabi bu arada Tyson Fury ile ilgili soru soruldu. Dedi ki Tyson Fury'nin dedi rövanş maçı yapacağını ben zannetmiyorum. Fury etrafındaki insanlardan yeterince psikolojik virüsler kapmış gibi görünüyor. Fury bir başka ülkeden bu ülkeye geldi. Sorunlarını anlattı, sıkıntılarını anlattı. İntihar edeceğinden bahsetti. Kendisine bir hikaye yapmaya çalıştı. Biz bu tür insanlara insani olaraktan gerçekten üzülürüz. Biz insanların sorun yaşamasını asla istemeyiz. Ama bu şekilde hikayelerle bu ülkeye gelip kahraman olamazsınız dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Birinci maçta biliyorsunuz zaten kıçı yere düştü. Bunu onun eşi, ailesi ve kardeşi gördü. Elbette dedi onun ailesi böyle şeyleri görmek istemez. Ama dedi ikinci maçta da dedi knockout olacak. Zaten dedi kendi babası da bunu ifade etti dedi. Yani Tyson Fury'nin babası da söylemiş Deontay Wilder'la ikinci maçında knockout olacak diye. Her neyse dedi biz zaten sözleşmeyi imzaladık. Bu maç zaten olacak. Eğer Fury yaparsa ki ben yapacağını sanmıyorum dedi. Ama imzalar atıldı. Şimdiden paralarını hazırlasınlar dedi Deontay Wilder. Bu arada tabii Deontay Wilder'a WWE ile ilgili, Tyson Fury'nin güreş maçıyla ilgili bir soru soruldu. Dedi yani ben dedi gerek görmedim, izlemedim. Ne oldu hakikaten dedi yani o maçta neler oldu? İşte oradan birisi çıktı dedi ki işte Tyson Fury dedi sağ yumruğuyla dedi Brown'u knockout etti dedi. Deontay Wilder güldü yani dedi gerçekten dedi çok gerçekçi diye ifadeler kullandı. Tabi bu arada önemli olan şeylerden birisi de arkadaşlar franchise kemerler soruldu Deontay Wilder'a. Dedi ki bu konuyla ilgili çok dedi fazla bir bilgim yok. Bana göre dedi franchise kemerler boksun ruhuna aykırı bir durumdur. Şampiyon benim. Benimle maç yapmak için 3. 2. ve 1. sıralara gelmek için çaba harcayan, emek harcayan insanlar var. Bu insanlara ben şampiyon olarak benimle dövüşme şansı vermek zorundayım. Ama franchise kemerler bu durumlara bir engel oluşturuyor. Ben kimsenin hakkını almak istemiyorum. Ben hayranların söylediklerine göre hareket ediyorum. Elbette kendi kalbimi de dinliyorum. Franchise kemer bana göre değil. Eğer daha büyük bir mertebe varsa, daha büyük bir kemer varsa bunları kabul ederim ama dedi franchise bana dedi bana göre uygun değildir.
Tabi o arada yine işte bu 12 round maç yapan boksörler işte dedi, genellikle dedi 12 round maçlar yapılıyor. Bu maçlarda işte karşılıklı taktikler yorumlanıyor. Bunlar dedi bana dedi hiç uymayan şeyler. Beni dedi zaten biliyorsunuz, çok sert ve yok edici bir sağ yumruğum var. Ve ben ringe geldiğim zaman çok hızlı bir şekilde dedi knockout ediyorum. İnsanların da zaten görmek istedikleri şey bu dedi. İnsanlar knockout görmek istiyorlar. Ben de zaten bunun ustasıyım dedi arkadaşlar. Ortiz'le olacak olan bu rövanş maçımız çok farklı olacak. Yine işte arkadaşlar gribal enfeksiyonu olduğundan bahsetti bu konuşmasında da. Ben her zaman en iyiyim. Hasta olmama rağmen orada çok iyi bir mücadele verdim. Çok sert yumruğu olan bir boksörüm. Bunu bir kere daha insanlara dedi kanıtlayacağım. Hayatım boyunca zaten dedi hep kendimi insanlara kanıtlamak zorunda kaldım. Yine dedi kendimi insanlara kanıtlayacağım dedi arkadaşlar. Ortiz'le olan maçımızda dedi kimse gözlerini dahi kırpmasın. Özellikle dedi birinci round için konuşuyorum. Birinci roundu çok dikkatli izleyin. Bu maçta sakın cep telefonunuzla oynamayın, tuvalete gitmeyin, geç kalmayın, mutfaktan bir şey alacağım diye dert etmeyin. Birbirinizle yer değişirken dahi gözünüzü ekrandan ayırmayın. Çünkü dedi büyük olayı kaçırabilirsiniz dedi arkadaşlar. Bu şekilde açıklamalarda bulundu. Tabii ki daha sonra arkadaşlar video uzun. Komşusundan bahsetti. İşte 80-90 yaşında bir Alman komşusu varmış. Liza onu çok seviyormuş. Liza'dan çok büyük bir ilham alıyormuş. Çünkü Liza dedi neredeyse 90 yaşında ama dedi benim kadar dedi benden daha iyi yüzüyor dedi ve ben de ondan çok şeyler öğreniyorum. Bir de dedi böyle Deontay gibi böyle tuhaf bir aksan çıkardı. İsmini söyleyemiyormuş. O da çok hoşuna gidiyormuş. Bunlardan bahsetti. Değerli arkadaşlar, şimdi toparlayacak olursak Deontay Wilder ve Luis Ortiz maçı bana göre Anthony Joshua ve Andy Ruiz maçından daha büyük bir maç. Parasal yönden demiyorum ben, boks olaraktan bakıyorum. Her ikisi de gerçekten çok iyi bir şekilde hazırlanmış olacak. Mazeretler olmayacak bu sefer. Kesinlikle zaten bu maçta bir knockout olacak arkadaşlar. Ama Luis Ortiz'in de dediği gibi kolay bir maç değil. Yani öyle ben zannetmiyorum yani birinci roundda da böyle knockout olsun. Tabii ki Ortiz'in arkadaşlar bir dezavantajı var. Yaşıyla ilgili bir dezavantajı var ama Ortiz biraz daha kilo verdi. Bunu daha önce de konuştuk. Bu arada Luis Ortiz 15 roundluk sparringler yapıyor arkadaşlar. Yani hani adamla çok dalga geçiliyor. Ben dalga geçmiyorum. Ben dediğim gibi benim o maçtaki favorim Luis Ortiz. İsterse yenilsin, hiç önemli değil. Ben her zaman taktiğine baktığım için konuşuyorum. Deontay Wilder için de arkadaşlar hani bir sürü konuşmalar oluyor. İşte rakip seçti, kolay rakipler gibi. Vallahi hiç kimse kusura bakmasın, Deontay Wilder hiç kolay rakip seçmedi. Yani bugün aklıma geldikçe şimdi Bermane kolay rakip mi? Mesela Luis Ortiz kolay rakip mi? Tabii ki değil arkadaşlar. Yani bugün Dominic Breazeale kolay rakip mi? Değil. Chris Arreola kolay mı? Tabii ki değil. Yani bunlar, özellikle Luis Ortiz çok tehlikeli bir boksör ama yine ikinci sefer aynı tehlikeyi alıyor dediğim gibi. Yani bu arada bunu tabii ki Deontay Wilder istemedi. Bu maçı Al Haymon istediği için yapılıyor, onu da söyleyeyim. Ama sonuçta boksör, ringde olan adam Deontay Wilder güçlü bir boksör. Harika bir maç olacak arkadaşlar. Bana göre de bu maçta hiç kimse gözlerini dahi kırpmasın diye yorumluyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum.